Sanayi ve ev tipi dikiş makineleri, kesim makineleri ve pres makineleri üretim sektörünün öncü markası Zawa Special'dan kaçırılmayacak bayilik fırsatı. yirmiden fazla bayimiz ve geniş global pazar ağımızla sizlere kazançlı bir gelir modeli sunuyoruz. otuz yıllık tecrübe, kalite, güven ve profesyonellik bir arada. Giyim sektörünün dev markalarına varan müşteri portföyü, toptan ve perakende satışlarımızla üretimin her aşamasında sizlerleyiz. yüzde yüz müşteri memnuniyeti odaklı yaklaşımımızla bayilik sürecinde kaçırılmayacak fırsatlar, bölge koruma sistemi ve tüm süreç boyunca yanınızda olan güçlü destek ekibi sizleri bekliyor. Zawa Special ailesi olarak yenilikçi çözümlerle zararı bize, kârı size bırakıyoruz. Bu eşsiz fırsatı kaçırmayın. Siz de ailemizin bir parçası olun. Detaylı bilgi için hemen arayın. Zawa Special, makine üretim sektörünün öncü markası.